Sıcacık çayımla sizlere merhabalar. Havamız buz gibi, inanın var ya o kadar çok soğuk var ki anlatamam. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız, haliniz, keyfiniz nasıl? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız çok şükür elhamdülillah iyiyim. Bugün mercimek köftesi ve patatesli börek yaptım. Şöyle yanına da sıcak çay yaptım. Bizler yedik afiyetle. Şöyle çayımı aldım. Yüz yüze merhaba demek istedim sizlere. Saatimiz şu anda 5.30-6'ya geliyor. Bayağı bir zaman geçti. İnanın o kadar erken zaman geçiyor ki hiç anlayamıyorum.
Yani yemek yaparak mutfaktan bugün ben çıkamadım arkadaşlar. Sadece mercimek köftesiyle patatesli böreği size çekebildim. Başka diğerlerini çekemedim çünkü videom çok uzun olacağını düşünüyorum. Çok uzun olup da sizleri de sıkmak istemiyorum. Ben burada videomu sonlandırmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü ders çalışma maratonum başladı arkadaşlar. Dün akşam bahar dönemi kayıt ücretlerini yatırdık. 3 dersim kaldı. 3 dersten gireceğim inşallah sınava. Hayırlısıyla şu 3 dersi de geçebilirsem, geçen dönemde yani güz döneminde geçemediğim bir dersim kalmış oluyor. Onu da yaz okulunda alacağım Allah nasip ederse. Eğer onu da geçersem yaz okulunda girmiş olduğum sınavla birlikte mezun olmuş olacağım. Allah nasip kısmet ederse. Ben şimdi çamaşır toplayacağım. Burada çamaşırlarım var. Bunları toplayacağım. Çamaşır makinesinde beyaz çamaşırları yıkatmıştım. O da bitti. Onları da şimdi asacağım. Daha sonra oturacağım. Biraz ders çalışacağım arkadaşlar. Birazdan eşim gelir. Eşim gelene kadar çamaşır işini halledeyim. Bir yarım saatte olsa ders çalışayım arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup izlediğiniz videolarıma like atmanızı ve güzel yorumlarınızı rica ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın, muhabbetle kalın inşallah.